Merhaba arkadaşlar. Ben yakınkampus.com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir 3DS Max dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde terrain komutunu göreceğiz arkadaşlar veya terrain objesini. Daha önce ufak bir görmüştük ama hemen tekrar hızlıca göstereyim. Bu komutu uygulamak için izoips kesitlerine ihtiyacınız var. Yani bir mesela bir topografya çizimini düşünün. Buradaki yükselti çizimleri dediğimiz çizimler vardır. Bu tarz çizimlere ihtiyacınız var. Bunları şimdilik biz kendimiz oluşturalım. İsterseniz. AutoCAD'den 3D Max'e çağırmanız mümkündür. Hatta isterseniz e, bir resmini çekip topografyanın arka planı atmanız da mümkündür. E, bu sayede üzerinden geçebilirsiniz istediğiniz gibi. Ben şimdi rastgele çizeceğim ama e, arkaya arka resim atmayı size göstermiştim. Göstermediysem de göstereceğim gelecek derslerde. Hay, sanırım şeyde e, kat planı yaptığımız derste göstermiştim. E, oradan o aynı örnekle devam edebilirsiniz, yapabilirsiniz. Tap görünüşe geçiyorum arkadaşlar. T'ye basıp ve şöyle köşeli çiziyorum şimdilik. Ee, isterseniz smooth bir şekilde de çizebilirsiniz. Ama ben köşeli çizeceğim. Nedenini birazdan göstereceğim. Diyelim ki bu bizim sıfır e, yükseltimiz. Veya sıfır değil de işte. Hani oradaki alana göre sıfır yükseltimiz. İki tane tepe olsun burada. Bir tepemiz şurada. Biraz daha yüksek bir tepe. Hatta bir yükseltisi daha var. Burada da ikinci bir tepemiz var. Bu daha alçak olsun. Evet. Perspektive geçiyorum. Evet gördüğünüz gibi çizgilerimiz mevcut. Fakat hepsi aynı seviyede. <laughs> Şu an bunları belli bir yüksekliğe çıkarmam gerekiyor. Diyelim ki her çizgi arasında 50 birimlik 50 santimlik veya 50 metrelik neye göre bakıyorsanız artık bu aralıklar var. Gördüğünüz gibi buradaki yükselti bu şekilde. Buraya bakalım bir de. Buradaki yükselti de 150 dedik. Bu şekilde. Yani iki tane <laughs> izoipslerimizi oluşturmuş olduk. Bu arada bunları dediğim gibi smooth yapabilirsiniz. Nasıl yapabileceğinizi hatırlıyorsunuzdur. Ama ben yine de göstereyim. Vertex moduna geçip bütün vertexleri seçip sağ klik smooth derseniz. Hani istediğiniz şekilde yumuşak bir şekilde de çizebilirsiniz. Ben özellikle yapmıyorum. Neden yapmadığımı birazdan göreceksiniz. Şimdi öncelikle en alttaki en tabandaki çizgimi seçiyorum. Ve create geometri compound olacaksın içinden. Terrain komutuma giriyorum. Ya da objeme giriyorum. Pick Operant diyerek buradaki operandı, buradaki operandı seçiyorum. Buradakine, buradakini sırayla yani yükseklik yükselti sırasıyla seçiyorum. Evet gördüğünüz gibi bütün kesitleri birleştirerek bir yüzey oluşturdu. Şimdi diyeceksiniz ki haklı olarak köşeli olduğu için kenarlarımız köşeli bir yapı ortaya çıktı. Doğru. Turbo smooth veya mesh smooth atarak bu objeyi yumuşatabileceğiz birazdan göstereceğim. Öncelikle birkaç özelliğine bakalım. Öncelikle bu bir katı değil onu görüyorum. Eğer katı yapmak isterseniz bakın burada formun içinde graded solid diye bir seçeneğiniz var. Objeyi katı hale getirebilirsiniz. E, graded surface de bırakacağım ben nedenini yine birazdan göreceğiz. E, layered solid derseniz sadece e, çık şeyleri yapıyor gördüğünüz gibi. E, yani yumuşak bir şekilde birleştirmiyor da kat kat gösteriyor size yapıyı. Ki böyle de istenebiliyor e, mimarlardan bu e, 3D modeller. Dolayısıyla bu da yararlı olabilir. Tekrar graded surface'e geri döndüm. Buradaki açıklığı gidermek için arkadaşlar şurada strict border dediğimiz bir seçeneğimiz var. Bunu tıklarsanız e, tamamen kapatacaktır her yerine. Şöyle bir durum var. Bunun olması oluşmasının nedeni demin e, alttaki segment sayımızla üstteki segment sayımız birbirine eşit değildi. Dolayısıyla böyle bir karışıklık olabiliyordu. Buradaki strict border'a tıklarsanız bunu gideriyor gördüğünüz gibi. Evet bu, bunun gibi özelliklerle yapıyı bitirdik ve diyorum ki modify sekmesine geçip gördüğünüz gibi modify'de de aynı özellikleri mevcut. Buradan eğer mesh smooth verirseniz mesh smooth vermenizi tavsiye ederim turbo smooth yerine. Çünkü aslında biz normalde turbo smooth kullanıyoruz ama e, May, burada yapı üçgenlerden oluştuğu için mesh smooth vermeyi ben tercih ediyorum. E, bir de daha eski bir komut bu. Mesh smooth zamanlarındaki bir komut dolayısıyla daha iyi mesh smooth'la yumuşadığını düşünüyorum. İter Iteration değerini arttırırsanız iterasyonları Gördüğünüz gibi formu istediğiniz gibi ortaya çıkarabilirsiniz. Evet tam olarak bakın bu köşeleri mesela kesmiyor. Yani atıyorum tam mesela buraya kadar çıkmamış yükselti. Bunun nedeni tabii köşeli bir yapı olmasa. Eğer bunu yumuşatsaydık zaten bu buradan yumuşayacaktı. Dolayısıyla buranın hizasını sınırında kalacaktı. Tek tavsiyem size topografiyi arka plana atıp üzerinden geçerken biraz dışarıdan geçin bu keskin köşeleri. Bu sayede biraz yumuşadığında içeri tam topografyanıza uyacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet istediğiniz gibi şeylerinizi, arazilerinizi bu komutla oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Video yararlı bulduysanız like butonuna basarak beğenebilirsiniz. Abone ol butonuyla kanalımıza yazılabilirsiniz ve yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sitemizi ziyaret ederseniz de buradaki duyurularımızı da kaçırmamış olursunuz. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.